Merhaba, Profesör Doktor Emin Kafkas YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine Emir Hoca yanımda ve bana bir soru soracak zannediyorum. Hoş geldin Emir'cim.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim hocam, iyiyim. Siz nasılsınız?
Yine sen, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Yine senden ilginç bir soru bekliyorum ama bu sorular nereden geliyor bu arada?
Evet hocam. Hocam buluyoruz. <laughs> Meraklıyız hocam. Öğrenmeye çalışıyoruz. Hocam ben o zaman direkt soruma geçeyim. Kadim medeniyetler ve ondan öncesine dair Homo sapien ve diğer türlerin hepsinde ortak gördüğüm şey şu. Hareket ediyorlar. Eğer bu hareket bu kadar önemliyse, günümüz toplumunda hareket süreleri de bu kadar azaldıysa, bir, bunu nasıl düzeltebiliriz? İki, neden hareket etmeliyiz?
Emir'cim çok güzel bir soru bu. Bu sorunun cevabını aslında anlayabilmenin yolu tarih öncesi dönemlere gitmek. Ki o dönemlerde özellikle hayatta kalmanın en temel yolu hareket etmektir. Yani siz eğer sabit kalırsanız yaşamı sürdürme şansınız yok. O kadar yüksek tehdit unsurları var ki o, o dönemde insanoğlunun yapması gereken en temel şey hareket etme becerisini arttırmaktır. Ki Homo sapiens'in de biliyorsun yapılan bu, bu anlamda yapılan akademik araştırmalarda gün içerisinde erkeklerin on beş kilometre bandında, kadınların yaklaşık dokuz on iki kilometre bandında hareket ettiğini, yani bir yerden bir yere mobilize olduğunu biliyoruz. Bu nedenle hayatta kalmanın en önemli unsuru hareket etmektir ve insan hareket etmeye evrilmiştir. Ve sorunun ikinci bölümünde de bugünün dünyasında yaşadığımız bütün sağlık sorunlarının temel nedenlerinden bir tanesi hareketsizlik süresinin uzamasıdır. Ve modern dünyada ortalama bir insan günde sekiz saatin üzerinde bir oturma süresine sahiptir. Hareketsizlik süresini uykuyla beraber ya da diğer etkinliklerle beraber hesapladığımızda da on yedi ila yirmi saat arasında bir sürenin hareketsiz geçtiğini biliyoruz. Ve bu da bizi hem hastalıklara açık hale getiriyor hem de yaşam beklentimizin minimize olmasına, yani daha erken ölüm riskiyle bizi karşı karşıya bırakan en önemli faktör oluyor. Bu bağlamda söylemem gereken en temel strateji, hastalanmak istemiyorsanız ya da erken ölmek istemiyorsanız lütfen hareket edin, hareket edin, hareket edin.
Teşekkür ederim hocam.
Bu soru için ben teşekkür ederim Emir'cim. Çok sağ ol. Bu hafta da beraber neden hareket etmeliyiz sorusuna cevap aramaya çalıştık. Haftaya tekrar keyifli bir videoyla bir araya gelmek dileğiyle. Sevgiler.